İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünün güncel ilanlarından bir tanesi dokuz Eylül Üniversitesi'nin bir alımı var. Mülakat olmaksızın yirmi sekiz tane personel alımı e, yapacak. Başvurular başlamış. Hemen bakalım detaylarına. dokuz Eylül Üniversitesi yirmi sekiz personel alımı kılavuzu resmi gazetede yayımlandı. Üniversite tarafından açıklanan kamu personel alım ilanı ile farklı kadro ve unvanlarda toplam yirmi sekiz personel alımı yapılacak. Evet, detaylarına birlikte bakalım. Büro personeli alınacak. E, alınacak büro personelinin alım şartlarına bakalım öncelikle. Başka alanlarda da alım olacak çünkü. Ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, ekonomi ve idari bilimler, insan kaynakları yönetimi, insan kaynakları bölümlerinin birinden lisans mezunu olmak. iki bin yirmi K P S S P üç sınavı puanı almış olmak. Son başvuru tarihi itibariyle de otuz yaşını doldurmamış olmak gerekiyor arkadaşlar. Gayrimenkul geliştirme ve yönetimi bölümü lisans mezunu olma şartı var. Evet. Güvenlik görevlisi de alınacakmış dokuz Eylül Üniversitesi'ne. Hemen onun şartlarına bakalım. Yükseköğretim kurumlarının herhangi biri herhangi bir ön lisans programından mezun olmak, iki bin yirmi kamu personeli seçme sınavından P doksan üç puan türünden puan almış olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz yaşını doldurmamış olmak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunun on dördüncü maddesinde belirtilen özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak, özel güvenlik silahsız kartına sahip olmak, kimlik geçerlilik süresi dolanlar için yenileme eğitimini e, yapmış olması gerekiyor. Evet, bunun dışında şartları taşıyor olmak demiş özel güvenlik hizmetlerine dair. İç ve dış mekan vardiyalı sistemde çalışmaya engel hali bulunmaması gerekiyor. Askerliğini yapmış olması gerekiyor tabii ki erkeklerin. Kadın adayların da en az bir altmış beş boyunda olması, erkek adaylarda ise en az bir yetmiş beş boy şartı var arkadaşlar. Boy uzunluğuna göre kilo orantılı olmalı demiş. Üniversitemizin İzmir ili merkez ve ilçelerinde bulunan tüm yerleşkelerinde çalışma şartlarını kabul etmesi gerekiyormuş. Örneğin yerleşke yerlerimiz olan Selçuk, Kiraz, Seferihisar, Bergama, Urla gibi e, hemşire alım şartlarına geçmiş daha sonra. Yani İzmir'in merkezinde değil de farklı ilçelerde de çalıştırılabilecekmiş ona göre diyor alımda. Hemşirelik bölümüne bakalım. Lisans mezunu olmak, iki bin yirmi K P S S P üç sınav puanı almış olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz yaşını doldurmamış olmak. Gelelim temizlik personel alım şartlarına. Temizlik, dağıtım ve taşıma hizmetlerini yerine getirme üzere en az orta öğretim, lise veya dengi kurumlardan mezun olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz yaşını doldurmamış olmak, vardiyalı çalışmaya engel hali bulunmamak, iki bin yirmi K P S S P doksan dört sınav puanı almış olmak, iki bin yirmi yılı K P S S sınavına girmiş olmak, lisans mezunları için P üç, ön lisans mezunları için P doksan üç, orta öğretim ve dengi okul mezunları için ise P doksan dört puanı esas alınacaktır. E, adayların iki bin yirmi K P S S puanının başvurduğu ilan kodunda aranan öğrenim şartlarına uygun olması gerekiyor.
Sağlık teknikeri için alım şartlarına bakalım. Ağız ve diş sağlığı bölümü ön lisans mezunu olmak, diş protez teknolojisi bölümü ön lisans mezunu olmak, iki bin yirmi K P S S P doksan üç sınav puanı almış olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz yaşını doldurmamış olmak, orta öğretim kurumlarından mezun olmak, son başvuru tarihi itibariyle evet otuz yaşını doldurmamış olmak, geçerlilik süresi dolmamış D sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, askerliğini yapmış olmak, vardiyaya engeli bulunmamak ve iki bin yirmi K P S S P doksan dört sınav puanı, sadece sınav puanı yeterli. Sınava girmiş olması yeterli yani. Müracaatlar yirmi üç Ağustos iki bin yirmi iki mesai bitimine kadar Rektörlük Personel Daire Başkanlığı'na şahsen başvuru şeklinde yapılacaktır. Posta yolu ile yapılan müracaatlar kabul edilmeyecek ve değerlendirmeye alınmayacaktır. Evet, Ege, pardon dokuz Eylül Üniversitesi'nin ilanı bu şekilde. Şimdi ben e, şunu e, da ekleyeyim arkadaşlar. Her gün buna benzer pek çok iş ilanı paylaşıyorum sizlerle. Bu ilanları kaçırmamak için birincisi kanalıma abone olun. Sizlerle her gün paylaştığım ilanları direkt takip edin. İkincisi videonun altına bıraktığım linkleri mutlaka inceleyin. Evet arkadaşlar, gönlünüze göre en kısa zamanda bir işe yerleşmenizi diliyorum. Umarım e, bu şu anda bu videoyu dinleyenlerden, bu ilana başvuru yapanlardan e, birileri mutlaka bu işe yerleşsinler. Mesajlarınız geliyor işe yerleşenlerin. Çok mutlu oluyorum. Umarım sizler de dilediğiniz işe yerleşirsiniz. Görüşmek üzere.